Aç polis aç!
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, uluslararası uyuşturucu madde ve ticareti yapmak ve suçtan elde edilen suç gelirlerinin aklanmasına yönelik dört ayrı suç örgütüne Kuyu dört operasyonu düzenlediğini açıkladı. Operasyonlar sonucu altmış iki şüpheli yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinesinde İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalar sonucu İstanbul merkezli Ankara, Diyarbakır, Kilis, Muğla, Mersin, Antalya, Kocaeli, Hakkari, Mardin, Van ve Balıkesir'de Kuyu dört operasyonları düzenlendi. Dört ayrı suç örgütüne yönelik düzenlenen operasyonlardan elebaşlarını Mert Unak'ın, İbrahim Kurtar, Aydın Razaki ve Recep Özyıldız yaptığı dört örgütün Türkiye'de ve farklı ülkeler kapsayan operasyonlar sonucu ele geçirilen toplam üç ton üç yüz altmış yedi kilogram uyuşturucu ve uyarıcı maddelerden sorumlu oldukları tespit edildi. Elebaşlarını Mert Unak'ın yaptığı uyuşturucu suç örgütü üyesi şüphelilerin Orta Doğu, Güney Amerika ve Balkan ülkelerinden Türkiye ve Avrupa ülkelerine kokain, eroin ve skunk naklettikleri, örgüt içerisinde yönetici pozisyonda bulunan E D isimli şüphelinin özellikle Balkan ülkelerinden Türkiye'ye getirilen skunk ve Orta Doğu ülkelerinden temin edilen eroinden sorumlu olduğu, A N, S I, E Ş, L T, Ö A, T A, M A A, I A isimli yöneticilerin tüm saha operasyonlarını yönettikleri, yönettikleri suç örgütünün Türkiye ve farklı ülkelerde ele geçirilen iki ton dört yüz elli yedi kilogram uyuşturucu maddeden sorumlu oldukları ve uyuşturucu madde ticaretinden elde edilen suç gelirlerini otelcilik, turizm, kuyumculuk, döviz büroları ve inşaat sektörlerinde akladıkları tespit edildi.
Aç kapıyı polis! Aç kapıyı! Yat! Yat yere! Yat! Yat yere!
Elebaşlığını İbrahim Kurtar'ın yaptığı ve ülkemizde Kurtar grubu olarak bilinen uyuşturucu suç örgütü üyesi şüphelilerin başta Türkiye olmak üzere özellikle Avrupa ülkelerine nakledilen eroin sevkiyatlarında önemli faaliyetleri olduğu, Rusya ve Hollanda'da ele geçirilen üç yüz yetmiş iki kilogram eroinden sorumlu oldukları, bu kapsamda S K, Z K, E P, M T, M T isimli örgüt yöneticilerin saha operasyonlarında aktif olarak rol aldıkları tespit edildi.
Gir! Gir gir! Gir!
Elebaşını Aydın Razaki'nin yaptığı uyuşturucu suç örgütü üyesi şüphelilerin, elebaşı Aydın Razaki'nin Orta Doğu'dan temin edilen eroini Avrupa ülkelerine pazarladığı, transfer ettiği ve yurt dışında bulunan kendisine ait kumarhaneler aracılığıyla akladığı, Güney Amerika ülkelerinden temin edilen kokaini Avrupa ülkelerine, Avrupa ülkelerinden temin edilen ekstazinin ise Türkiye'ye sevk edilmesinden sorumlu olduğu, M K, E Y, V C, T D isimli şahısların da aralarında olduğu suç örgütünün İran ve Polonya'da ele geçirilen toplam dört yüz doksan kilogram eroin ve ülkemizde ele geçirilen yüz bin adet ekstazi sevkiyatına yaptıkları tespit edildi.
Aç kapıyı polis! Aç kapıyı! Yat! Yat yere! Yat! Yat yere!
Elebaşını Recep Özyıldız'ın yaptığı uyuşturucu suç örgütü üyesi şüphelilerin Türkiye'de geçtiğimiz yıllarda yapılan bir operasyonda ele geçirilen elli bir kilogram eroinden sorumlu oldukları tespit edildi. Ayrıca operasyonlarda toplam değeri on bir milyar T L olan iki yüz adet taşınmaz mal varlığına, seksen beş adet motorlu araca, otuz adet şirkete ait ortaklık paylarına ve bütün bankacılık varlıklarına el konuldu.
Gir, gir, gir.
Operasyonlar sonucu on üç adet ruhsatsız tabanca, bir adet ruhsatsız tüfek, üç adet para sayma makinesi, çok miktarda döviz ve Türk lirasıyla altın ve ziynet eşya ele geçirildi.
Gir, gir, gir.